Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, always in business. Arkadaki müzik için özür diliyoruz kankalar. Bugün yapacağımız şey, dediğimiz gibi 300 Spartalı olmak istiyorsanız 300 Spartalı gibi çalışmanız lazım. Bu antrenman sizi cehennemden geçirecek ama cennete giden yolda her zaman cehennem vardır kankalar. 8 tane egzersiz. Toplam yaklaşık sizin 20-25 dakikanızı alacak en fazla. 4 setten yapabilirsiniz. 30 tekrar, 20 tekrar, 30 tekrar, 20 tekrar yapacağız. Sorry about that. Sadece 8 tane egzersiz, en güzel egzersizleri seçtim. Bütün vücudunuzu ele alabilecek bir şey olacak. Haydi bakalım idmana geçelim. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenin ve de yorum atmayı unutmayın.
Evet, hoş geldiniz kankalar. Üstümüzdekileri almak istiyorsanız yeni tasarımlar www.unsgear.com'dan alabilirsiniz. Isınmayı yapıyoruz kankalar. Bazılarınız için ısınma bile aslında gerçek bir antrenman olabilir kankalar. 20 tane yapıyoruz. Bu yaptığımız hareketleri yana açma yaptık. Jackknife tarzında mı, jumping jack mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Öne açma yaptık. Ondan sonra sağ bacak kalkarken sol el kalkıyor. Ondan sonra daha hızlı versiyonunu yapıyorum. Dediğim gibi 20 tane tekrar ısınmak için tamamen yapıyoruz. Çaprazlamayı yapıyoruz. Futbolcular bu hareketi bilecektir kankalar. Bunu da 20 tane yaptıktan sonra yeniden çapraz ayaklarla turnike bırakma. Ondan sonra aynı kol, aynı ayak şeklinde yukarı çıkarak turnikeyi bırakma yaparak idmanımıza başlamak için ısınmış oluyoruz. İlk hareketimiz push ups olacak. Yani şınav yapma olacak kankalar. 30 tane tekrar yapıyoruz. Bakın, her hareketten sonra yaptığımız şey jump squats. Bu jump squats hem sizin bacaklarınızı geliştirecek hem de inanılmaz fazla sizin metabolizmanızı hızlandıracak bir hareket olacaktır kankalar. Antrenmandan sonra bile sizin metabolizmanızı ateşleyecek, gerçekten fırın gibi yağ yakacak bir hareket olacaktır. Bu hareket. İkinci hareketteyiz, jump squats. Her hareketten sonra 20 tane bunu yapmak var. Zıplayabildiğiniz kadar yukarı zıplayın eğer korkunuz yoksa. Çünkü ne kadar fazla efor sarf ederseniz o kadar fazla bir sonraki egzersiz daha zorlaşacaktır. Ve de hiç durmadan yapıyoruz bunu. Neden? Üst vücut yaptık birinci harekette. Şınav yaptık 30 tekrar. İkinci harekette alt vücut yaptığımız için aslında üst vücudumuz dinlenmiş oluyor. Ve de dediğimiz gibi metabolizmayı fırın gibi çalıştırmak için, yağı fırın gibi yakmak için böyle bir antrenman çok güzel olacaktır. Evde ekipmansız 300 Spartalıların zorlu geçtiği dönemlerden aynı o idmanları yapmak istiyorsanız bu idman tamamen size göre. Pike push-ups'a geliyoruz kankalar. İlk harekette göğüs yaptık, triceps yaptık, ön omuza vurdu. Şimdi de daha fazla omuza vurduruyoruz. Pike push-up yani sivri bir şınav diyebiliriz kankalar. Yapamayacağınız, eğer yapamıyorsanız bu hareketi Açıkçası yüksek bir sehpa alın ve de dizlerinizi oraya koyun, o şekilde yapabilirsiniz. Veya bu kadar fazla dik yapmanıza gerek yok. Birazcık daha ayaklarınızı arkaya itebilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Yavaş yavaş iyileştikçe, geliştikçe de benim gibi yapmaya kalkabilirsiniz. 30 tane tekrar burada birazcık sizi zorluyor olabilir kankalar. Çünkü ben de zorlandım ve de zorlandığım zaman da dizimi koyarak 30 tekrarı çıkartmakla yükümlüydüm kankalar. Bu antrenmanda tekrarları kim olursanız olun yaptığım gibi yapmaya çalışın. 30 tekrar çıkartın. Belki 1 dakikanızı alabilir. Belki 2 dakikanızı alabilir. Belki 3 dakikanızı alabilir. 30 tekrarı çıkartın. Yazılan tekrarları yapın. Neden diyorum böyle bir şey kankalar? Yarın öbür gün ne kadar daha fazla yaklaştığınızı anlayacaksınız hedefinize. Ve de orada yazılan tekrara her yaklaştığınız zaman geliştiğiniz zamandır. Kas kütlesi koyduğunuz zamandır. Çünkü vücudunuz o tekrarları kaldırmak için kas kütlesiyle bunu adapte olmaya çalışacaktır. Şimdi yeniden jump squat yapıyoruz. Yeniden kondisyonumuzu geliştiriyoruz. Hantal bir bodyci olmak istemiyoruz. Fitnessçi olmak istemiyoruz. Ondan sonra barfix var. Ondan sonra yeniden bu jump squat yapacağız kankalar. Ondan sonra yana açma ve de shoulder plank dediğim şeye geçeceğiz. Sonra plank shrugs'a. Biraz da sizi müzikle baş başa bırakıyorum.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my head was so tired. What have we become?
Evet, gördüğünüz kadarıyla bu yazılan tekrarları çıkartmanız lazım. İsterseniz 2 gün boyunca o antrenman salonunda durun. Bu tekrarlar çıkartılmadan idman salonundan ayrılma yok. Yeniden jump squat yapıyoruz. Bu jump squats'lardan sonra kankalar göreceğiniz şey ise yan omuz olacaktır ve de yahu vücut ağırlığıyla yan omuz yapıyoruz. Sadece yumruklarımızı kaldırıyoruz. Ne kadar etkileyebilir diye soruyor olabilirsiniz. Kankalar inanın etkiliyor çünkü bundan hemen sonra da shoulder plank'e geçeceksiniz. Eğer yana açmalar etkilemediyse sizi shoulder plank, plank pozisyondayken şınav pozisyonuna çıkmayı yaparken İnanılmaz fazla yanmayı hissedeceksiniz. Her kol başına 10'ar tekrar yapacaksınız 8. egzersizde. 9. egzersizde ise hem trapeziniz çalışacak hem birazcık arka omzunuz çalışacak, karın kasınız çalışıyor olacak ve de tabii ki de yine omuzlarınız çalışıyor olacak kankalar o pozisyonda da. Haydi bakalım, kolay gelsin. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenip yorumlarda başka neler istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain a stranger to me, to you. But our pieces left uncovered. I'm thinking about four-leaf clovers. I've got composure, silver coin. You hold me, turn me over. I never expect to forget about it. Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm Swimming with the sharks. I can't tell you apart from them. You can't tell either. Will we
Evet, zımba gibi bir idman sizi inanılmaz yapacak. 2 tane daha set yapacaksınız bunun üstüne. Bundan sonra 300 Spartalılar neler çekmiş zamanında anlayacaksınız. Bağlandığınız için çok teşekkürler. İnanılmaz etkili bir antrenman. Dün de zaten karın kasını yaptınız. Bu antrenmanı da haftada 3 kere uyguluyorsunuz. Ne spor salonuna ihtiyacınız var, ne dumbbell'a ihtiyacınız var. Bir tek şu sopaya ihtiyacınız var. Barfix çekmek için. Ege Fitness'te.
Waiting your arrival, I never expect to be saved without it. Blue, the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Then, against my intentions, I let you turn.